Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde de bulunan ve Koca Seyit olarak adlandırılan A400M nakliye uçağını ağır savaş uçağına dönüştürülmesi değerlendiriliyor. Fransız Hava ve Uzay Kuvvetleri, Airbus A400M Atlas askeri nakliye uçağını bir ağır savaş uçağı olarak yeniden yapılandırma potansiyeline yönelik bir çalışma başlattı. Bu yenilikçi girişim, A400M'nin mevcut lojistik ve taktik kabiliyetlerini genişleterek, modern savaş alanındaki çok yönlü ihtiyaçlara cevap vermeyi amaçlıyor. Airbus A400M Atlas, 4 turboprop motorlu, stratejik ve taktik hava taşımacılığı için tasarlanmış bir uçak olarak, Transall C-160 ve Lockheed C-130 Hercules gibi eski nesil nakliye uçaklarının yerini almak üzere geliştirildi. 141 ton maksimum kalkış ağırlığı, 37 ton yük taşıma kapasitesi ve 4500 kilometre menziliyle A400M, zaten çok yönlü bir platform olarak biliniyor. Ayrıca, kısa ve hazırlıksız pistlere iniş kalkış yapabilme özelliği, havadan yakıt ikmali ve tıbbi tahliye gibi ek görevleri yerine getirebilmesi, uçağın operasyonel esnekliğini artırıyor. Fransız Hava ve Uzay Kuvvetleri, A400M'nin bu mevcut kabiliyetlerini, silah sistemleri entegrasyonu ve gelişmiş elektronik donanımlarla birleştirerek, uçağı bir ağır savaş uçağına dönüştürmeyi değerlendiriyor. Bu dönüşüm, uçağın yalnızca lojistik destek sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda doğrudan savaş görevlerinde de rol almasını sağlayabilir. Önerilen dönüşüm, özellikle uzun menzilli hassas silahların taşınması ve konuşlandırılması, yer birliklerine doğrudan destek sağlanması ve elektronik harp yeteneklerinin entegrasyonu gibi alanlarda yoğunlaşıyor. A400M'nin geniş kargo bölmesi, hassas güdümlü füzeler, seyir füzeleri veya insansız hava araçları gibi gelişmiş silah sistemlerini taşıyabilir. Uçağın mevcut kargo bölmesi, modüler silah paletleri veya lançer sistemleriyle donatılabilir. Böylece uzun menzilli hassas vuruş kabiliyeti kazandırılabilir. Örneğin, A400M'nin kanatlarına veya gövdesine entegre edilebilecek pod sistemleri, hava-yer füzeleri veya antiradar füzeleri taşıyabilir. A400M, gelişmiş radar, elektronik karıştırma cihazları ve hedefleme sistemleriyle donatılabilir. Fransız Hava Kuvvetleri'nin uçağı bir elektronik harp platformuna dönüştürerek, düşman radarlarını bastırma veya iletişim sistemlerini bozma görevlerinde kullanmayı planladığı belirtiliyor. A400M, radar ve ısı güdümlü füzelere karşı kendini koruyabilen gelişmiş savunma sistemlerine sahip. Bu sistemler, ağır savaş uçağı rolünde daha da güçlendirilerek, uçağın düşman hava savunma sistemlerine karşı dayanıklılığı artırılabilir. A400M, İHA'ları taşıyıp konuşlandırabilen bir ana gemi olarak yapılandırılabilir. Bu, uçağın uzun mesafelerde otonom veya yarı otonom sistemleri desteklemesini sağlayarak, keşif, gözetleme ve hatta saldırı görevlerini dolaylı olarak yerine getirmesine olanak tanır.
A400M, lojistik destek, havadan yakıt ikmali ve doğrudan savaş görevlerini tek bir platformda birleştirerek operasyonel esnekliği artırabilir. Bu, özellikle uzak coğrafyalarda veya sınırlı altyapıya sahip bölgelerde kritik bir avantaj sağlar. Yeni bir ağır savaş uçağı geliştirmek yerine mevcut A400M filosunu modifiye etmek, maliyetleri önemli ölçüde düşürebilir. A400M'nin halihazırda kanıtlanmış bir platform olması, geliştirme süreçlerini hızlandırabilir. 4500 kilometrelik menzili ve yakıt ikmali yapmadan binlerce kilometre uçabilme kabiliyeti, A400M'yi uzun menzilli görevler için ideal bir platform haline getiriyor. Bu, özellikle Afrika Sahel bölgesi veya Orta Doğu gibi bölgelerdeki operasyonlarda önem taşıyor. Bu dönüşüm planı, teknik ve operasyonel zorlukları da beraberinde getiriyor. A400M'nin orijinal tasarımı bir nakliye uçağına dayandığı için, ağır savaş uçağı rolüne tam anlamıyla adapte edilmesi, kapsamlı modifikasyonlar ve test süreçleri gerektiriyor. Ayrıca, uçağın manevra kabiliyeti, savaş uçaklarına kıyasla sınırlı olabilir. Bu da hava-hava muharebe senaryolarında kısıtlamalar yaratabilir. Bunun yanı sıra, dönüşüm maliyetleri ve bu yatırımların mevcut savaş uçak filolarına kıyasla sağladığı katma değer, savunma bütçesi tartışmalarında önemli bir konu olabilir. Fransız Hava Kuvvetleri'nin, Rafale gibi mevcut platformlarla sinerji oluşturarak bu dönüşümü nasıl optimize edeceği de merak konusu.